652. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde 3 yıl üst üste baş pehlivan olan Ali Gürbüz dopingli çıktı. Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi yaşananlardan dolayı üzüntü duyduğunu ifade ederek Gürbüz'ün Kırkpınar'da aldığı altın kemerin geri alınacağını açıkladı.
Altın Kemer Belediye geri iadesi olacak. Buradaki olay Altın Kemer önemliydi biliyorsunuz. Altın Kemer'in 3 defa arda arda seçilmesi gerek halinde verildiğini biliyorsunuz. Bu kez doping olduğundan, iptal olduğundan kemerin geriye iadesi söz konusu olacak. Keşke olmasaydı. Yani 200 milyarlık bir rakam belediye için çok önemli para değil bizim için. Ama bu Kırkpınar'ın geleneklerine ters düşen bir şey olduğundan üzüntü duyuyorum ben. Keşke olmasaydı.